Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, Ramazan ayında yapılan hayırlara, iyi işlere, ne bileyim verilen sadakalara, işte tesbih çekiyorsa verilen, çekilen bu tesbihlere daha mı çok sevap veriliyor? Hani bir keresinde anlattınız ama çok detaya girmemiştiniz orada. Ramazan-ı Şerif'te böyle ufacık bir iyiliğe başka zamanlarda yapılan iyiliklerden çok daha fazla sevap mı veriliyor? Bugün onu sormak istiyoruz size.
Şimdi Mustafa Bey, bu konuda uzun bir hadis-i şerif var. İslam alimlerinin büyüklerinden olan İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise o hadis-i şerifi bizim anlayacağımız şekilde hem tercüme etmişler hem de neler yapılması hadis-i şerifte bildirmişse bunlar yapıldığı zaman Ramazan-ı Şerif'te bunların karşılıkları nasılmış onu anlatıyor bu zat. Ve buyuruyor ki, hatta Mektubat kitabının 1. 45. mektubunda buyuruyor ki bu zat, Ramazan-ı Şerif ayında yapılan nafile namaz, 5 vakitin farzlarının dışındaki namazların hepsi nafiledir.
Nafiledir.
Ramazan ayında tutulan farz olan orucun dışında tutulan oruçların tamamı nafiledir.
Nafiledir.
Ha, kaza, kefaret, adak hariç. O şeyde de hariç, namazda da hariç. Zekatın dışında farz olan, zekatın uşrun dışındaki yapılan iyiliklerin hepsi nafiledir. Onun için de Ramazan-ı Şerif ayında yapılan nafile namaz, zikir, sadaka ve bütün nafile ibadetlere verilen sevap başka aylarda yapılan farzlar gibidir. Farz gibi sevap alıyorsun.
Farz gibi sevap alıyor.
Evet. Nafileydi ama Ramazan-ı Şerif'te yaptın. Ramazan-ı Şerif'te yaptın. Mesela zekatını veriyorsun. Zekatını veriyorsun ama buna rağmen yani gördüğün bir fakir yiyeceğe muhtaç, aldın götürdün giydirdin. Nafile bir ibadettir. Sadakadır bu. Sadakadır bu. Başka ayda yapsa nafile sevap alacaktı. Şimdi farz sevabı aldı.
Zekat vermiş gibi.
Evet.
Yani sadakaya zekat vermiş gibi sevap geliyor.
Gibi. Yani başka aylarda bu ayda yapılan bir farz da başka aylarda yapılan 70 farz gibidir.
Evet. Bir de bu var yani.
Tabii.
Şimdi hani bizim TGRT FM'de her gün yayınlanan islam ve toplum programında Ramazan-ı Şerif'te yoğunlaşıyor ya. İşte zekatımı hesap eder misiniz? İşte altına devrini yapar mısınız falan. Niye yoğunlaşıyor? Hatta kitap okuyan ve meseleyi kavrayanlar da önce zekat günü geldiği zaman hesabını yapıyor, ayırıyor. Ama Ramazan-ı Şerif'te veriyor. Bunu öğrenmişler.
Çünkü 70 kat sevap.
Evet, 70 farz gibi sevap veriliyor.
Sevap. Evet.
Bu ayda bir oruçluya iftar verenin günahları affolur. Cehennemden azat olur. O oruçlunun sevabı kadar ayrıca buna da sevap verilir. Aha. Oruçlunun sevabına da ortak oluyorsun, tamam mı? O oruçlunun sevabı hiç azalmaz. Bu ayda emri altında bulunanların işlerini hafifleten, onların ibadet etmelerine kolaylık gösteren amirler de affolur. Bu ister devlette isterse özel sektörde olsun. Allah Teala rahmet eylesin. Enver abiler hayattayken hatırlarsın yani, değil mi?
Evet.
Erkenden salıveriyordu Ramazan işte.
Servisleri erken kaldırıyordu. İş yükünü azaltıyordu.
Evet, erken kaldırıyordu tabii. Şimdi öyle devam ediyor.
Evet.
Allah Teala razı olsun. Cehennemden azat olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu ayda esirleri azat eder. Her istenilen şeyi verirdi. Bu ayda ibadet ve iyi iş yapabilenlere, bu da büyük müjde, bütün sene bu işleri yapmak nasip olur. Bu aya saygısızlık edenin, günah işleyenin bütün senesi günah işlemekle geçer. Bu ayı fırsat bilmelidir. Elden geldiği kadar ibadet etmelidir. Allah-u Teala'nın razı olduğu işleri yapmalıdır, buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri ve bu ayı ahireti kazanmak için fırsat bilmelidir. Kuranı Kerim Ramazan ayında indi. Kadir Gecesi bu aydadır. Ramazan-ı Şerif'te hurma ile iftar etmek sünnettir. İftar edince de zehebe zama ve telletul uruk ve sebetel ecr inşallah Teala okumanın sünnet olduğu tebyini Şelbi haşiyesinde yazılıdır. Teravih kılmak ve hatim okumak mühim sünnettir buyuruyor İmam Rabbani Kudüs'ü. Bütün kitaplarda bunlar yazıyor. İmam Rabbani Hazretleri yani Ramazan-ı Şerif'te nafile ibadetlerin yani nelerle karşılık göreceğini çok net bir şekilde ifade etmiş. Hadis-i şerifte geçiyor bu.
Konumuz o değil ama tersini de sormak istiyorum size. Kısaca cevap verebilirseniz. Bu ayda yapılan kötülüklere de mi katlarıyla sevap veriliyor?
Bazı kitaplarda öyle yazıyor. Ve bir de şimdi Allah Teala muhafaza buyursun. Mesela bu aya saygısızlık ederse, hürmetsizlik ederse bu sene bütün senesine sirayet eder. Bu kimse sene içerisinde hayırlı bir şey yapamaz. Allah Teala nasip etmez daha doğrusu.
Katlarıyla ceza veriliyor yani.
Tabii. Mesela kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki kadınlar muayyen gününde oruç tutmasını Allah Teala emretmemiş. Kaza etmesini emretmiş. Namaz kılmasını da emretmemiş. Ama namazı kaza etmelerini emretmemiş.
Ama sen veyahut da yaşlı, onların da aynı şekilde emretmemiş, fidye verebilir. Veyahut da diyabet hastasıdır, onlara da izin vermiş. Şimdi bakıyorsun, ben hastayım diyor. Veyahut da bir kadın bakıyorsun kahve almış eline simidi dışarıda yiyor. Ben diyor muayyen haldeyim ya da hastayım. Ya. Amcam, bacım, abim, kardeşim neyse kimsen, kimisen. Allah Teala'nın emri ya. Bu ay mübarek bir ay. Bu ay mübarek bir ay.
Bahanelere sığınma yani.
Biz köyde çocukluğumuzda yani yavaş yavaş altyapımız işte Sıbyan mektepler vardı. Orada öğrenilerek hanımlar muayyen günlerde. Ya biz babaannemizin, annemizin o muayyen zamanında ev içerisinde ağzına bir lokma aldığını, su içtiğini görmezdik ya. Ev içinde ya. Dışarıda zaten yapmazlar. Şimdi dışarıda yapıyorsun. Ne olmuş canım? Saygısızlık ediyorsun bacım. Edepsizlik ediyorsun. Ve İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bildirdiği tehditle karşı karşıyasın. Gizleyenmesi lazım buyuruyor. Hastaysa da kimseye göstermemeli. Yani Allah Teala'nın emrine saygı göstermen lazım.
Ramazan Şerif gelince hasta olanlar var. Bir de mesela uzun günlere gelince ya bu çok uzun ben tutamam falan filan diyenler var. Bahane çok.
Cehennem daha olsun. Cehennem daha olsun. Tercih sana ait. Paşa gönlün bilir. Nereyi tercih edeceksin? Cehennemi mi, cenneti mi tercih edeceksin? O sana aittir. Mesela uzun günleri bahane ediyor. Bazıları da aynı şekilde hani kışın kısa günlere denk geliyor. Hava çok soğuk ya ben çabuk üşüyorum falan filan. <laughs> Yani şimdi hani sık sık naklettiğimiz bir şey var. O benim çok hoşuma gidiyor. Zaman zaman naklediyoruz. Gevezeyi cehenneme koymuşlar da odun yaş demişti. <laughs>
Evet, onun gibi bir şey oluyor.
Onun gibi bir şey. Yani bahane bulacak olduktan sonra bir sürü aynı şekilde şey yapılır falan. Hani Nasrettin Hoca merhum adam sık sık bir şey yapıyormuş, taciz ediyormuş falan. Bir gün gelmiş işte demiş, sizde demiş urgan halat işte var mı falan. Aa demiş komşu demiş. Biz demiş un serdik demiş şeye.
Urgan'a.
Ondan sonra demiş hocam ya demiş ipe un serilir mi? Ve adam anlamıyor musun? Vermeyeceğim işte demiş ya.
Yani <laughs> bahane yani, anla artık.
<laughs> Allah yani ipe un serdi. Vermeyeceğim Allah diyor, tamam mı? Bir de mesela o Ramazan-ı Şerif'te de sık sık soruyor da biz de sık sık nakletmeye çalışıyoruz. Hani efendim uzun olsun kısa olsun. Yani Ramazan-ı Şerif'te orucun farkı üç ya. Niyet ne zaman yapılır? Güneş batınca iftar ederken niyet ettim yarın oruç tutmaya diye niyet edilir. Yiyor zaman sahura kadar yemen serbest.
Orada başlayabilirsin yani.
Bu niyettir. İmsaka kadar yemek serbest. Orada oruç başlıyor. Niyet zamanı akşam güneş batınca başlar. Ramazan orucu ve nafile oruçların niyet zamanı ertesi gün öğleye bir saat kalana kadar devam eder.
Eğer imsaktan önce niyet ettiysek, niyet ettim yarın oruç tutmaya. Peki imsaktan sonra niyet ettiysek, çünkü imsakla beraber gün başladığı için niyet ettim bugün oruç tutmaya. Bugün oruç tutmaya diye niyet ediyoruz. Dolayısıyla efendim bu ayda yapılan nafile ibadetlere diğer aylarda yapılan farzlar gibi sevap veriliyor. Ve günlerin uzun olmasını, ondan sonra ne bileyim bazı şeylerin sıkıntılı olmasını falan bahane etmek uygun değil. Çünkü yarın ahirette senin o bahanen geçerli olacak mı olmayacak mı onu düşün. Beni kandırabilirsin, ben de seni kandırabilirim. Biz birbirimizi kandırabiliriz. Ama orada değil öyle. Onun için herkes otursun, ahirette verebileceği hesabı hangileridir, nelerdir onu düşünsün, ona göre hareket etsin. Hepimiz öyleyiz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Sadakayı fıtır, zenginlerinize bir tezkiyedir. Fakirleriniz de verirse Allahü Teala onlara daha çoğunu verir.
Batının talep ateşiyle alevlenmesi ve mahlukat ile alakalarının kesilmesi ve ilahi hakikatler ile dolması ve temizlenmesi, zikrin devamı ile ve insanlar ile az görüşmek ve malayani olan sözlerin azlığı ile ve büyüklere olan sevginin derinleşmesine bağlıdır. Batının nurlanmasında kelime-i tayyibeden la ilahe illallah'tan daha faydalı bir şey yoktur. Bu kelimenin birinci kısmı ile istidatlı bir salik Allahü Teala'dan başka her şeyi bırakıp ikinci kısmı ile ibadete müstehak olan bir ilahı ispat eder ki sülûkun hülasasıdır. Ba keriman kâreha düşvar nist. Kerimler ile yapılan işler güç değildir.
İsmi Sübhan virdin mi var bahçelerde yurdun mu var? İsmi Sübhan virdin mi var bahçelerde yurdun mu var? Bencileyin derdin mi var? Garip garip ötme bülbül. Bencileyin derdin mi var? Garip garip ötme bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert desen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert desen katma bülbül. Bilirim aşıksın güle, gülün halinden kim bile. Bilirim aşıksın güle, gülün halinden kim bile. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Hadis-i şerifte her namazdan sonra üç kere Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyûme ve etûbü ileyh okuyanın bütün günahları affolur buyuruldu. İstiğfardan sonra Ayetel Kürsi ve 33 kere Sübhanallah, 33 kere Elhamdülillah ve 33 kere Allahu Ekber ve bir kelime-i tehlil yani La ilahe illallah vahdehu la şerike leh okumaları ve ellerini göğüs hizasına kaldırarak kendileri için ve bütün Müslümanlar için dua etmeleri de müstehaptır. Hadis-i şerifte 5 vakit farz namazdan sonra yapılan dua kabul olur buyuruldu.
Fakat dua uyanık kalb ile ve sessiz yapılmalıdır. Duayı yalnız namazlardan sonra veya belli zamanlarda yapmak ve belli şeyleri ezberleyip şiir okur gibi dua etmek mekruhtur. Namazdan sonra dua bitince elleri yüze sürmek sünnettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz içinde ve tavafta, yemekten sonra ve yatarken de dua ederdi. Bu dualarında kollarını kaldırmaz ve ellerini yüzüne sürmezdi. Duanın ve her zikrin sessiz olması eftaldir. Sehavet, cömert olmak demektir. İyi huyların en yükseklerindendir. Ayet-i kerimelerle ve hadis-i şeriflerle met olunmuştur. İyi huylar doğar. Bunlardan 8'i meşhurdur. 1. Keremdir. Herkese faydalı işleri, para yardımı yapmasını sevmektir. 2. İsardır. Kendi muhtaç olduğu malı muhtaç olan başkasına verip yokluğuna kendisi sabretmektir. İyi huyların çok kıymetlisidir. Ayet-i kerimelerle metholunmuştur. 3. Aftır. Düşmandan veya suçludan intikam almaya, karşılığını yapmaya gücü yeter iken yapmamaktır. Kötülüğe iyilikle karşılık etmek aftan daha iyi olur. Beyt. Kötülüklere karşı kolay olur kötülük. Kötülük yapanlara iyilik yapmak mertlik. 4. Mürüvvettir. Muhtaç olanlara lazım olan şeyleri vermektir. Başkalarına iyilik etmesini sevmektir. 5. Vefadır. Tanıdıklara, arkadaşlara geçim işlerinde yardımcı olmaktır. 6. Müvasattır. Tanıdıkları, arkadaşları nimetlerine ortak kılmak, iyi geçinmektir. 7. Semahattır. Vermesi lazım ve vacip olmayan şeyleri seve seve vermektir. 8. Müsameha etmektir. Terk etmesi lazım olmayan şeyleri başkasına faydalı olmak için terk etmektir. Başkasının kabahatini görmemezlik demektir.